Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber evimi yapacağım. Envanterimden çabuk şeyi alayım. Şimdi evimin bitmesi zor olacak. Şimdi şöyle. Aa, vurma! Efe sen nereden çıktın? Vurma. Vurma. Efe o zaman al şunları, bana yardım et. Neyse ver ya. <laughs> Neyse ver ya.
Yardım ediyorum.
Ya ne yapıyorsun? Efe.
İyi, tamam, yardım istemiyorsan isteme.
Ya niye redstone koyuyorsun?
Ver lan redstone'umu.
Al yeme. Ok attım yanlışlıkla. <laughs> Okumu ver, okumu ver, okumu ver, okumu ver. Ya ver.
Redstone'umu ver, redstone'umu ver, redstone'umu ver.
Ya Efe ben sana bir stack attım, ver.
Ya bir şey verdim ya zaten.
6 tane verdin Efe sen bana.
Yalancı, bir istek verdim.
Sen yalancısın.
Hayır, birleşti, diğer oklarımla birleşmiştir.
Ha okay. Arkadaşlar şimdi size evi tanıtacağız Efe ile.
Evet, hayır. İlk başta Talha'yı yiyeceğiz.
Yemeyeceksin. Ben seni yerim. Arkadaşlar şimdi alt katın gibi yapacağız burayı. Şimdi arkadaşlar böyle madenlerimiz var işte burada. Böyle bayağı maden kastık biz. Bunları da nereden bulduğumuzu sorgulamayın, ametistleri.
Ametist yerinden koy. Bulduk ya oğlum.
<laughs> Hayır ya, biliyorum. Yani Game'dan mı aldınız o anlamda derim. Neyse haydi gel madene gidelim.
Hayır, madene gitmeyelim.
Ama ametistimiz yok.
Aşağıya bakalım. Yok, bende ametist var bayağı.
Ya tamam ver. Oo. Versen bana bunu.
Ben ne yaptım daha demin? Yanlış bir şey yaptım. Çok olmaz.
Ne?
Daha demin sen ne yaptım? Ne yaptım?
Ne?
Daha demin sen ne yaptın diyorum.
Efe sen gel yukarıyı ışıklandır meşaleyle.
Yok, ben şeye gidiyorum. Madene gidiyorum.
Efe gel yukarıyı ışıklandır. Neyse Uyu Efe uyu.
Maden. Maden.
Uyu.
Maden.
Uyu.
Maden.
Uyu.
Maden.
<laughs> Efe uyu artık.
Dur az maden.
Ya. Uyu. <laughs> Uyu. Neyse uyuma.
Maden.
Uyuma.
Tamam uyumayacağım. <laughs> Maden. <laughs>
Arkadaşlar aynen maden diyor. Madene gitmeyeceksin.
Aha maden. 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 Maden.
Tamam git.
Ah, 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 maden. Gece görüşü bas. Creeper.
<laughs>
Koş. İskelet. Öldür.
Tövbe.
Yedim iskeleti.
İskeletler yenilmez. Burası da çok aydınlık oldu ya. Birazcık buradan meşale alayım.
Creeper okluyorum. Ben iskeletim çünkü.
Efe'yi eve almıyoruz. O bir canavarmış yani iskelet.
Ne? Gizlice girelim ki.
Miyav miyav der küçük Efecik.
Ne?
Efe gittiğinde kömür de al.
Ne?
Kömür.
Ne?
Kömür.
Ne?
Kömür.
Hayır.
Ya. Ya ben niye hep ikinci kata geliyorum? Üçüncü kata geleceğiz. Şunu şöyle. 1, 2, 3.
Bana TNT lazım.
1, 2, 3. Şunu şöyle.
Ulan benim yanıma TP'leyip TNT getirsene bana.
1, 2, 3. Hayır.
Getir bana TNT.
Hayır.
Oo. İskeletin üstünde yok. Örümceğin üstünde iskelet vardı daha demin.
Önümde ne?
Örümceğin üstünde iskelet vardı valla.
Tövbe.
Elmas mı lan o? Değil galiba.
Arkadaşlar buraya böyle bir tasarım yapacağım. Değişik oldu ama güzel durur bence.
Talha bana acil TNT lazım. Bana TNT versene.
Efe, elinle kaz.
Ne oldu? Ne oldu?
Kaz işte.
Ya oğlum kalacak bir yer yok ki, TNT'yle patlatmamız lazım.
Kazmayla kaz.
Hayır.
Evet. Neyse arkadaşlar.
Hayır.
Efe beni dinlemiyor.
Hayır.
Efe beni dinlemiyor.
Evet.
Efe beni dinliyor.
Hayır.
Buraya değişik bir tasarım oldu ya. Kır şunları ya. Kötü oldu.
Sen ne yaşıyorsun orada?
<laughs> Kötü bir şey yaptım da. <laughs>
Ne yaptın?
Kötü oldu. Bizim yaptığımız gibi yapayım. <clears throat> Bakayım nasıl.
Öldür beni.
Ne?
Şimdi evden TNT alacağım bulabilirsem. Çünkü tüm TNT'lerimi Talha aldı.
Hı, böyle yapmışız. Okey.
Allah envanterden bana birazcık TNT ver bakalım.
Bende yok.
Ver.
Yok yok.
Nerede? O zaman.
Ben bir yere koydum. Ama nerede olduğunu unuttum.
Ne yapıyorsun?
Yanlışlıkla yaptım. Bunu yapacağım ama.
Ne yapıyorsun lan?
Ya yanlışlıkla yaptım.
Niye kırdın?
Ya bu yaktı bu.
Oh!
Benim tablet arkadaşlar delirdi. Yanlış yerlere tıklıyor. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Benim ne yaptığımı sorgulamayın lütfen.
Ne yapıyorsun? <laughs> Tövbe tövbe.
Civcik dansı yapıyorum.
Tövbe estağfurullah, ne yapıyor ya bu?
Benim avatarım sadece civcik mi?
Hayır.
Ne?
<laughs> Bu soru mu, o deli misin? Tın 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 tın.
Aksırım tuttu.
Arkadaşlar akşama civciv kızartması var.
Ne? Ne? Akşam hayalet kızartması var.
Tın tın tın. Allah! Bekle. Şimdi ben gerçekten civciv kızartması yapacağım. Civciv.
Yapma yapma.
Civciv kızartması. Lan bir dur. Şunu söndür.
Oğlum evi yakma ya.
O zaman öldürme sen de beni. Civciv kızartması.
Koydum oraya. Aa, aa.
Ya öldürme. Ben burada iş yapıyorum.
Bir daha civciv kızartması yapma.
<laughs> Tamam.
Hadi videoyu durdursana.
Arkadaşlar şimdi buradaki elmas bloklarını alıp kendimize elmas zırhı yapacağız. Set.
Hemen yapayım.
Uy. Uy.
54 tane.
Uy.
Şöyle iki tane kask. Al Efe. Al Efe.
Nerede, nerede, nerede? Mama nerede mama? Mama ne ara buraya gitmiş?
İki tane zırh. Al Efe. İki tane pantolon. Al Efe. Giydim ben.
Kay yokuşlu.
Az dur, ben kalkanımı değiştireceğim. Kalkanımın canı bitti. Merak etmeyin, böyle yapılmayacağını biliyorum. Böyle. Da, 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 da.
Valla bir bana kalkan yap, bana da kalkan yap.
Yapıyorum.
Benim kırılacak.
Yaptım.
Biraz.
Bir dakika.
Dur ben sonunda elmas giydik.
Al.
Hadi kalkanımı ver bakalım. Oh, güzel oldu.
Tamam gel hadi.
Oh.
Aa, uyuyalım bir.
Uyan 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 uyan. Uyan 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 uyan.
Ya uyu.
Uyuyorum. Bakıyorum uyuyor.
Hadi uyu Efe.
Yakınlarda canavar var, dinlenemez işim. Yakınlarda canavar var.
E ben uyuyorum.
Daha yeni gelmiş galiba.
Ben sana uyu dediğimde.
Sabah yap işte ya. Sabah yap işte.
Tam uyu uyu. Yakınlardaki canavar gitti. Hadi Yağmur dur. Durdu. Hadi gidelim. Bir artık o kazma artık o baltalar değil kazmalar.
Abi geri girdim.
Kazmalar eli bizde.
Lay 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 güm güm güm. Nereye gidiyoruz?
Buraya.
Azdır seni görsem gideceğiz.
MLG yapamazsam çok gülerim. Bak buradayım. <laughs>
Ben de yapamadım. <laughs>
<laughs> Bir daha bir daha yapana kadar.
Tamam sen yapınca orada su kalsın ama beni öldürmeye çalışma.
Tamam.
Allah.
Atla bakayım. Tüh. Uçtu adam.
Arkadaşlar suyun içindeyim zaten. Yapamadım.
Ben yaptım mı? Lan neredeyim ben?
Yaptın mı?
Bilmiyorum. Ama şeydeyim, evet yaptım.
Bekle dur. Bekle ben şey alayım.
Dur oğlum ben yaptım, gel.
Yok, gece görüşü alıyorum.
Tam şeyde evet. Hadi daha gel.
Sende var mı gece görüşü?
3 tane var, sen kendine yeni al.
Bir tane kalmıştı. Ben de bir taneyi aldım. Bana bir tane daha verirsin, ikimizin de iki tane olur. Tamam mı?
Tamam. Tamam hadi gel. Kesinlikle gece görüşü şimdi basma kesinlikle, çünkü altındaki suyu almayacağım. Almayacağım, evet almayacağım. Merak etme. Neredesin ya? Suyumu ver.
Bende su yok.
Ya suyumu ver ya.
Ya bu benim suyum Efe.
Benim suyumu ayağımla basarak mikrofona mı düşürdün? Bir de kafa sallıyor ya.
<laughs> Efe dur yerinde. Ver hadi. Ver.
Al yemedik. Oraya düştü.
<laughs> Ay gel, burada maden var.
Düşe düşe gebereceğim ama. Oy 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 oy. Biraz heyecanlandım arkadaşlar. Seni iskelet sandım. Şaka şaka.
<laughs> Ya ama biz hani şeyiz ya, nasıl sanıyorsun?
Şaka yaptım oğlum ama yanlışlıkla sana vurdum iskelete vururken.
Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi part 2'sini çekeceğiz zaten. Görüşürüz. Bay bay.